Bravo! Ve bu şık beyefendilerin kıyafetlerini yaratan isim bizlerle beraber. Aile Atatürk'e smokin dikmiş bir aile ve onun dördüncü kuşak torunu değil mi? Üç mü dört mü?
Dördüncü.
Dördüncü kuşak torunu Levon Kordonciyan bizlerle beraber. Hoş geldin sevgili Levon.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aynı zamanda benim de çok sevdiğim bir dostum sevgili Levon Kordonciyan.
Teşekkür ederiz, bizlerle aynı vaziyette.
Ee, Canan Karatay hocamıza da smokin dikmiş.
Evet, evet. Atatürk babasına bir çizgili pantolonunu hediye etmiş. Onu Canan Hanım'a yönelttik ve üstüne bir frak Ve beyaz yeleği, beyaz papyonuyla beraber hakikaten, e, çok duygulandı o da babasının pantolonunu, Atatürk'ümüzün verdiği pantolonu Canan Hanım'a yaptık ve sunumlarında bu frağıyla beraber yaptı.
Ne güzel.
Sonra da Türkiye'deki hanımefendilere bu yolu açtı.
Harika.
Avukatların, mimarların ve böyle özel günlerde de gece davetlerinde de bayanlar fraklarıyla beraber, hatta siz de böyle özel günlerimizde.
Bende de var. Hemen e, ata, atamızın e, bize armağan ettiği özel günlerde ben de sevgili Levon Kordonciyan'ın benim için diktiği muhteşem frak ve smokini giyiyorum.
Evet.
Bu arada hemen şu zarif davetiyeyi göstermek istiyorum. Az önce bana e, getirdi sevgili Levon Kordonciyan e, bu davetiyeyi. Bakıyorum. E, Levon Kordonciyan defilesinde sizleri de aramızda görmek istiyoruz diyor. on beş Nisan iki bin on dört Salı.
Evet.
Bir defile var.
Evet. Bir defile var. yüz yirminci yılımızı kutluyoruz biz bu sene. yüz yirminci yıl etkinliklerimizde yüz yirmi salon kıyafeti tasarladım. Yaklaşık altı aydır, e, ciddi bir çalışmayla birlikte. Biliyorsunuz smokin dediğiniz zaman siyah, krem, lacivertler biraz, modeller belli. Biz bunları kadifeler, kotlar, şile bezleri ile harmanlayıp çok, e, erkeğin günümüzde kot pantolonla bile giyeceği bir kıyafet haline getirdik.
Harika.
Ve smokin dediğiniz zaman, Levon Kordonciyan dediğiniz zaman genç kısımlar çok korkuyorlardı. Çok klasik, çok eskiyi anlatan bir tarzı bir biraz modern hale getirdik. Ve artık yüz yirminci yılımızda herkese, her spor, klasik giyinen her kesime artık çalışacağız.
Şimdi en son e, Levon Kordonciyan'ı gazetelerde şu şekilde e, okudum. André Rieu geldi biliyorsunuz ülkemize. André Rieu e, Türkiye'de iki gün kaldı. Bir gününde konser verdi, diğer gününde de Levon Kordonciyan'ı ziyaret etti. Ve B B C de onunla birlikteydi.
Evet.
Birlikte muhteşem bir belgesel çektiniz bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet. Michael, Michael Bey'le tanıştık. Daha önce işte araştırmışlar onlar da, gelmişler. Bir belgeselimizi yapmıştı burada bir konsolos tarafından, onları da gördü ve, e, kendi C D'lerinde, Türkiye C D'lerinin sonunda da bizim de ailemizin, e, çekimlerini de koyacaklar.
Harika, çok güzel. E, bu arada e, atamızın e, şıklığından bahsediyoruz. E, bir atamızın şıklığıyla ilgili bir e, görüntümüz var zannedersem. Onu izleyelim mi hep birlikte?
Dünyanın gelmiş geçmiş en karizmatik, en şık, en özel, en farklı ve Türk milletine nasip olmuş lideri.
Evet, kıyafetler zaten her şeyi anlatıyor. O zamanın imkansızlıklarıyla böyle işler yapılıyor. Şimdi modern çağda neler daha yapılmaz ki diye diyorum yani.
Değil mi?
Çünkü biliyorsunuz terzilik de elde dikilen bir şey. Şimdi artık makineler çok kuvvetleşti.
Hı hı.
Daha iyi şeyler, daha iyi markalar çıkar diye düşünüyorum bu şekilde.
Üste özel yapım e, smokinin bir de farklılığı var tabii, değil mi?
Tabii bedeniniz ne olursa olsun, kilonuz ne olursa olsun, e, matematiksel, hep bunları anlatıyoruz. Matematikseldir bu çalışmalar E, ve haute couture, haute couture çalışma, e, kalıpsız çalışma, bunların çok farklılıkları var.
Evet.
Aynı zamanda da e, atamızın boyunu üç dört santim uzun gösterirmiş dedem Levon Usta.
Öyle mi?
Evet, çalışma de, babamın dedesinin ismi, ilk kuşağın ismi, ismini taşıyorum ve boyunu, ceketi dar yapıp pantolonları hep bir bolluk olurdu, bir balonluk olurdu.
Dedenizin ismi de Levon. Babanın dedenin ismi Levon. Nasıl boyu uzun gösterilmiş?
Bu boyu üç santim uzun gösterir. Bir de tabii ayakkabıcısının da çok farkı var. Biz bunu da şu anda yapıyoruz. iki santim, üç santim topuğu yüksek gösterirmiş hem içten hem dıştan. Boyunu resimlerde daha uzun gösterir.
Uzun ve heybetli.
Evet, gösterir.
Atamın boyu kısa da olsa, uzun da olsa o benim atam.
Tabii, evet.
Ama tabii o kadar özen gösterilmiş ki kıyafetine bir centilmen.
Bir centilmen. Bir centilmen, evet.
Ne oldu Centilmenler Kulübü?
E, çalışmaları yapıyoruz, temellerini atıyoruz. İşte toplantılara başlayacağız bunlarla ilgili.
Harika.
E, Türkiye'de işte bir centilmenler e, yetiştirmek için çaba gösteriyoruz, konuşuyoruz, devamlı anlatıyoruz insanlara.
Kimdir centilmen?
Centilmen sırf e, kıyafetiyle değil, duruşuyla, yemek yiyişiyle, araba sürüşüyle, hele büyük şehirlerde saygısıyla, çocuğundan, büyüğünden herkese saygısıyla, e, özellikle hanımlara e, çok önemlidir.
Hanımlara özellikle.
Saygı göstermek, konuşmak, yemek yemek bir sanattır.
Smokin de bunun bir parçası değil mi?
Tabii centilmenliğin ilk atı. Bize çok yaramaz haşarı çocuklar gelir. O smokini, o papyonu taktığı anda aynanın karşısında bir beyefendi olurlar ve duruşları değişir. Aileler de çok şaşırır. Bizim çocuğumuz böyle miydi? Hani çok bir e, kültür insanın görüş açısını değiştirir, bakışını değiştirir.
Nasıl oldu birdenbire bu smokini giyince çocuk diye?
Evet, evet, evet.
Bazı erkekler papyon takmaya çok karşı.
Bence kravat da karşı geliniyor biliyorsunuz. Kravatla da karşı geliniyor.
Evet, kravata da, yani kravat yine bir derece de papyon deyince böyle ay ne o öyle diyorlar.
Değil artık biraz tabii çok e, aslında smokine de daha bilmiyor insanlar.
Hmm.
Smokin dediğiniz zaman frak zannediyorlar.
Hmm.
Smokin frak değil. Frak kraliyet ailelerinde e, ata binen kişiler tarafından, avcılar tarafından çıkmıştır ki ata attıkları zaman o frak kuyruğuyla. Smokin Amerikan kültüründen gelir. Tuxedo.
Hı hı.
Amerikalılar da rahatlığına seven bir kişiler. Onun için smokini çıkartmışlardır. Ceketlerin yakalarını saten papyonu takmışlardır. Kuşağı, pantolonun yanı şeritli smokin yapmışlardır. Şal yakalı smokinler smokinin babasıdır.
Şey, yuvarlak.
Yuvarlak, röpte benzetirler bazıları.
Ha, robe de chambre yakası.
Biz e, bu dengeyi de bitirdik artık. Yani frak, smokin dediğiniz zaman frak değil, smokin ceketin abiyesidir diye öğrettik ve insanlar artık daha rahat geliyorlar.
Hı hı.
Babalar, aileler artık smokin giymeye biraz daha özenmeye başladılar insanlar.
Ee, sizin imzanızla aslında dünyanın pek çok yerinde smokin giyen çok ama çok ünlü isimler var.
Var.
Onları paylaşır mısınız?
Var. En son Oscar töreninde yüz kırk bir kıyafet yaptık. Robert De Niro'dan, Jack Hackman'dan, işte bir sürü bunun gibi yönetmeninden.
Robert De Niro, Hugh Jackman başka?
Evet, e, Samuel Jackson vardı.
Samuel Jackson,
En son Türkiye'de bir film e, çekti bir beyefendi.
Daniel Craig, Russell, Russell Crowe.
Daniel Craig, Russell Crowe, evet dört sene önceki.
Oo.
Bunun gibi bir sürü e, nasıl başladık? Kalitemizle başladık biz buna.
Hı hı.
Kaliforniya özellikle biliyorsunuz bir film cenneti.
Evet.
Film sektörünün en olan, gece davetlerinin en ünlü olan yerlerinden biri. Fakat Çin ürünleriyle birlikte o kalite, giyim kalitesi düştü. Biz bu sektöre girince Bond filmiyle birlikte girdik ve kalitemizin iyi derecede olduğunu hissettikten sonra özellikle Obama'ya da ben bir smoking yapmıştım.
Hı. Biliyorum.
Obama çünkü biliyorsunuz Amerika'da bir ilk zenci bir lider oldu.
Evet.
Biz kendimizi nasıl gösterelim derken Obama'ya şal yakalı bir smoking yaptık. Ve oradan gelen iş adamları, C E O'lar artık taksidolarını getirmeyip bizim Türkiye'den alıyorlar. Bu da ayrı bir başarı.
Buradaki bürokratlara da e, frak yaptığınızı biliyorum.
Tabii, evet, evet, tabii.
Sayın Cumhurbaşkanımızın giydiği frakı e, Kraliçe Elizabeth'le karşılaştığı zaman.
Evet, ilk İngiltere'ye gittiği zaman, evet ve kraliçeye heyeti renseymanımızı veren kişi kraliçe.
Öyle mi?
Bir Kordonciyan ailesi var, ondan fraklarınızı yapabilirsiniz dediler. Bu bizim için artı çok daha başarı.
Müthiş bir şey bu.
Ve heyetten bir beyefendi geldiği zaman bir büyükelçilerimizden biz utandık dedi, yani Türkiye'deyiz bilmiyoruz ve öğrendik. Ve en son Danimarka'ya kadar biz yine heyetin kıyafetlerini yaptık. Geçenlerde bir Danimarka seyahati oldu. Ve artık insanlar e, alıştıkları için geliyorlar artık. Frak giyeceğiz diyorlar. Hiç giymeyen beyefendiler. Gazeteciler, iş adamları, milletvekilleri frakla Gecenin yıldızları oluyorlar.
Çok şık ve beyefendileri çok güzel gösteriyor. E, frak olsun, smokin olsun. Fakat e, o kadar farklı aslında erkekler tek tip, tek tip giyiniyor gibi gözükmekle birlikte aslında çok fazla çeşit var. Ve bu çeşitler hiç bilinmiyor değil mi Levon?
Var. Aksesuarlar çok önemli. Bakın bir bayanın çantasında nasıl ayna olmazsa olur. Bir erkeğin de ayakkabısının rugan olması lazım. O kadar parlayacak ki saçınızı tarayacaksınız. Yani bağcığınızın ince olması lazım.
Oo.
Papyonunuzun bağlamalı papyon olması lazım. Zaten centilmenin ilk temeli kravat gibi bağlayacaksınız papyonu. O zaman farklılığınızı gösterir.
Şimdi cırt cırtlı buradan cırt diye koyuyorsun.
Tabii ki hazır firmalarda tabii ki, e, hani ne yapacak? Herkesin bedenini bilmediği için yanına bir kanca koyacak. Ayıbını kapatsın diye de bir tünel yapacak buraya ki o kanca gözükmesin diye. Biz kesinlikle tünelli gömlek satmıyoruz.
Hmm.
Hep gömleklerin önü açıktır ve o siyah bant gözükür.
Ya.
Ve bağlamalı papyon öğretiyoruz biz. İşte bir centilmenliği öğretiyoruz aslında. Ve merak edip o bağlamalı papyonu kendi bağlamak istiyor. Hatta gelin hanımlar bile bağlamalı papyonu bağlarken resimlerde ayrı bir güzellik çıkıyor.
Çok enteresan. Beyefendiler de aslında biraz özen gösterseler altyapıda çok fazla şey olduğunu bilecekler. Mesela yavaş yavaş bu kol düğmeleri e, ön plana çıkmaya başladı.
Evet. Kol düğme, ipek çoraplar, pudralı çoraplar. Geçenlerde bizim, e, konuşmalarımızdan, muhabbetlerimizden esinlenip hanımefendiler eşlerine çorap jartiyeri erkek için aramaya başladılar.
Var mı sizde?
Bizde yok. Bir beyefendi yapıyordu, rahmetli oldu. Fakat, e, getirteceğim şimdi, çorap jartiyeri getirteceğim.
Buraya böyle takıyor.
Evet, bayanlarda daha üsttendir, erkeklerde daha alttandır.
Erkekler de şurada takıyor. Buradan.
Ayak ayak üstüne attığınız zaman çorap aşağı yığılma yapmaz.
Aa, evet o çok fena bir şey.
Yani çok şık bir durum.
Böyle yığılıyor aşağı. Ucu burada oluyor pantolonun.
Evet, evet.
Aradan da ten gözüküyor. Çok fena. Ay çok fena, fena.
Bize smokin, smokin için gelen beyefendiler, kiralama yapmak için gelen beyefendiler sizin dükkanınızda bir berber salonu gibi bir terzilik kültürünü eğitip kumaş alıp yelek diktiriyorlar, kravat diktiriyorlar, pantolon diktirmeye geliyorlar artık. Sırf bizde muhabbet etsinler diye.
Ee, bir defilemiz daha var. Onu da izleyelim mi? İzleyelim defilemizi, sonra veda edeceğiz.
Bu güzel defileyle birlikte yayınımızın da sonuna geldik sevgili Levon Kordonciyan. Tekrar hatırlatmak istiyorum, on beş Nisan iki bin on dört Salı günü e, Rixos Taksim İstanbul'da Elma, Elmadağ'da on dokuzda e, yüz yirminci yıl defilesi var.
Evet. yüz yirminci yıl. yüz yirmi.
Oradayız yani anladığım kadarıyla.
Evet, bekliyoruz hep beraber. Nora da bekliyor sizi.
İnşallah.
O da hatta televizyona beni hiç konuşmuyorsun dedi baba.
Aa, Nora'ya
Beşinci kuşak bir bayan erkek terzisi yapıyorum ben şey Nora'yı.
meraklı mı?
Çok meraklı. Mezurayı boyuna takıyor. Yetişebildiği kadar beyefendilerin ölçüsünü alıyor.
Oh canım benim. Canım öp, öp onu benim için.
Öpüyorum.
<laughs> Nora'ya, eşine, annene, babana çok sevgiler, selamlar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Harika bir aile, zarif bir aile, o kültürü içinde hisseden bir aile. Hepsini teker teker çok seviyorum. Ee, sık sık da bir araya geliyoruz zaten. Ee, Levon'la birlikte sizlere veda ediyoruz. Yarın aynı saate tekrar sizlerle birlikte olacağız. Saat iki buçukta, on Nisan'da T V sekiz ekranlarında Anlatacaklarım Var programına bekliyoruz. Cengiz abi ve ben burada olacağız, değil mi Cengiz abi? Game of Thrones'la bitirelim Cengiz abi.